Yelkenler biçilecek, yelkenler dikilecek, dağlardan çektiler, kalyonlar çekilecek, kerpetenlerle surun dişleri sökülecek. Yürü, hala ne diye oyunda oynaştasın, Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Sen de geçebilirsin yardan, anadan serden, senin de destanını okuyalım ezberden. Haberin yok gibidir taşıdığın değerden. Elde sensin, dilde sen, gönüldesin, baştasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Yüzüne çarpmak gerek zamanenin fendini. Göster, kabaran sular nasıl yıkar bendini. Küçük görme, hor görme, delikanlım kendini. Şu kırık abideyi yükseltecek taştasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Şu kitaplar Fatih'tir, Selim'dir, Süleyman'dır. Şu mihrap Sinanüddin, şu minare Sinan'dır. Haydi artık uyan, destanını uyandır. Bilmem neden gündelik işlerle telaştasın. Kızım, sen de Fatihler doğuracak yaştasın. Delikanlım, işaret aldığın gün atandan yürüyeceksin. Millet yürüyecek arkandan. Selam getirdim Ulubatlı Hasan'dan. Sen ki burçlara bayrak olacak kumaştasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Bırak bozuk saatler yalan yanlış işlesin. Çelebiler çekilip haremlerde kışlasın. Yürü aslanım, fetih hazırlığını başlasın. Yürü, hala ne diye kendinle savaştasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın.